Selam arkadaşlar, ben Umut arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Dragon City'den sıfırdan nasıl gelişir ikinci bölümdeyiz. Başlayalım hemen. Altınlarımızı toplayalım ilk öncelikle. Ya da toplamayalım. Yarışta işimize yarayabilir altınlar. Buradan etkinliğe mi girelim ilk önce? İlk önce buradan sandığımızı alalım. Al, buradan bize altı elmas gelecek. Evet, altı elmasımızı beleş kaptık. Evet, geldim. Burada şeyimizi yükseltmişiz. Buradan ejderhamızı besleyelim. Şey yapalım. Şey, yol parası alalım. Etkinlik parası alalım daha doğrusu. Ben bundan sonra yorumları kapatmaya karar verdim. Kötü yorumlar alıyorum çünkü. O yüzden maalesef kapatmak zorundayım. Yorumları kapatacağım. Bana kötü yorum atan bir kişi var. İsmini bir öğren ya öğrensem onu bulacağım arkadaşlar. <laughs> Tabii ki de şaka yapıyorum. Ama yine de buradan ona sesleniyorum. Kötü yorumlar falan yapma. Neyse, fazla uzatmaya gerek yok. Şu üste gidelim, oradaki yemeği almamız lazım bizim. Bu arada az konuşuyorum videolarda çünkü söyleyecek bir şeyim yok benim. Bundan sonra daha aktif olmaya çalışacağım. Aslında arkadaşlar ben video atmıyorum değil. Shorts, shorts attım dün. Galatasaray'la alakalı. Gidip onu izleyebilirsiniz. Ben şey video, video atmamazlık yapmıyorum. Burada reklam izleyelim bence. Evet, geldim. Alalım buradan çift ödülümüzü. Şurada da bir tane var. Bu, bu hesaba yemek mutlaka önemli arkadaşlar. Bu arada ben kahraman yarışında kasıyorum. Size nasıl kasılacağını da göstereceğim bu videoda. Buradan da bir çift ödülümüzü alalım. Evet arkadaşlar, geldim. Buradan da alalım çift ödülümüzü. Gördüğünüz gibi burada işimiz kalmadı arkadaşlar. Ben niye buralara girdim ki? Elim çarptı.
Bu yolda ne var bir bakalım. Ee, burada da önemli şeyler yokmuş o kadar. Ee, ejderha alabiliriz buradan aslında. Ama bizim efsanevi ejderhalarımız var, o yüzden gerek yok. Buradan güzel bir yemek sayısı versene ya. Hadi be kanka, hadi. Ne verecek? Yani kötünün iyisi diyelim. Buraya bakalım şimdi arkadaşlar. Burada ne var? Buraya da bakalım. Burada da yemek çıkabilir. Hadi güzel bir yemek sayısı ver ya. Ya senin ben tövbe tövbe. Buradan. Ha, buradan yemek vermiyormuş. Tamam. Buradan savaşa gidelim. Kimi koyalım buraya? En güçlü ejderhamız çocukluk ejderhası. Çocuk ruhlu ejderhayı koyduk. Az kalsın ismini yanlış söylüyordum ejderhanın ya. Neyse. Şimdi gelelim arkadaşlar. Burada e, lig savaşı yap diyor. Lig savaşı kazan diyor kısaca. Arkadaşlar buradan lig savaşlarına giriyoruz. Ama burada bizim lig savaşlarını kazanmamız zor. Kolay bir rakip geldi. Normalde otuz seviyelik rakipler geliyor arkadaşlar. Biz o kadar gelişemedik. Yani altınımız yetmiyor daha doğrusu. Yemek konusunda bir sıkıntımız yok. Ya yine kritik attı. Adam bize her türlü kritik atıyor. dört elementli efsanevi ejderha. Bizdeki de öyle ama. Tamam, aldık bu savaşı. En başından başlamalıydım aslında arkadaşlar. Ee, buradan e, şey üret diyor. Bunu üretebilmek için ejderha üret diyor. Evet, öyle diyor. Konuşamadım ya. Buradan arkadaşlar toprak, toprakla toprak ejderhasını şey yapacaksınız. Gerçi hadi. Heh. Gerçi oyunu bilenler zaten benim ne demek istediğimi anlarlar. Lakin oyuna yeni başlayanlar olabilir. Gerçi bu oyun ne zamandır var ama Bilmeyenleriniz var. O yüzden gösteriyorum yine de nasıl kasılacağımızı. Buradan toprakla toprağı birleştirdik tekrar. Kuluçkaya dolu mu? İki tane aynı ejderhadan çıkarttım. Ben nasıl bunu başardım onu anlamadım yalnız. Hadi aynı ejderhadan bir tane çıkarsam tamam da. Bir dakika, bunları çıkartmayalım lan. Yumurta çıkartma görevi gelebilir arkadaşlar. Şimdi buradan tekrar basıyoruz. Top, yine toprak ejderhası çıktı. Ne demek istediğimi anlayacaksınız birazdan. O ejder, o şey vardı ya. Bunu üretebilmek için bunu. Üretebilmek için bu şeyler lazım. Bunları çiftleştirmemiz lazım. Bunları satalım. Rica edersem artık çıkar mısın? Şu anda size gösterebilmek için videoyu durdurmuyorum. Evet. Yine aynı süreyi verecek. Bunlar çiftleşene kadar bu oyunu oynayalım. Burada her türlü yanacağım. Ben çok kötüyüm bu oyunda. İyi izleyin arkadaşlar. Aa, yanmadım. Yanacağım ama birazdan. Evet, yandım. beş elmas vermeyeceğim arkadaşlar. Kötü bir şey çıkabilir. Şansımızı denesek mi ya? Deneyelim hadi. Hangisini seçsem acaba? Bastım buna. Aa. Hadi son bir. Abi ya. Tamam, bunu aldık gidelim. Bence bunu al, alalım gidelim. Al ve çık. İyi ki şansımı denemişim. İyi ki de şansımı denemişim. Çok iyi oldu bu. Ben altınları toplamayacaktım bu arada. Ee, çiftleştirmemiz bitmiş, evet. Şimdi satalım bunları. Çıkmadı. Tekrar toprak çıktı. Ya hadi çık ya.
Ben abonelerime göstermek için böyle yapıyorum. Yani videoyu durdurmuyorum. Ama işte çıkmıyor. Yine çıkmadı. Ben niye bu kadar garip konuşuyorum ya? Çıkar mısın artık? Ha çıktı şükür. Zahmet oldu yemin ediyorum ya. Burada lig burada savaşları savaşlardan kazan diyor. Bu ya bu şeyi nasıl diyeyim size, çeviremiyorum ya. Onun çevirisi nasıl yapılır acaba? Yine kritik attı ya. Bu eşyayı işte üretmek için. Yani kazanabilmek için daha doğrusu. Üretmek kazanmak aynı şey, boşver. Çevirelim buradan çarkımızı. Ben fazla uğraşmak istemiyorum çünkü. Oh, turu geçtik. Şükür ya. Direkt turu geçtik arkadaşlar. altıncı turdayız. on beşinci tura kadar gitmemiz lazım bu ejderhayı almak için. Ee, ben kendi hesabımda alamadım. Maal- alamayacağım maalesef arkadaşlar. Çünkü bir arkada ya bir arkada yapıyor. Yani sürekli kahraman, büyük kahraman yarışında hile yap bir şey yok. Şimdi burada ne diyor? Yumurta çıkart diyor. Bakın dediğim şey çıktı şu an. Ben bunu bir daha çıkartayım. Bakın bir tane verdim mesela. Şimdi arkadaşlar buradaki toprak ejderhalarını silemem ben ya ama. Nasıl yapacağız? Ha burada bak. Burada bir toprak ejderhası var. Arkadaşlar ben video sonunda nasıl kasıldığımı göstereceğim size. Şey nasıl nasıl yani diyeceksiniz. Ben size gösteriyorum şu an ama bazen işte yanlış şeyler yapmayın diye nasıl kasıldığımı göstereceğim. Aslında ben de bu taktik sayesinde e, kahraman yarışında altıncı tura kadar geldim. Yani beşinci turdaydım, altıncı tura geldim bu videoyla.
Toprak ejderhalarını buradan da çiftleştirerek de çıkartabilirsiniz. Direkt marketten de çıkartabilirsiniz. <clears throat> Ben niye konuşamıyorum bugün ya? Evet, üçü de çıktı arkadaşlar. Aa, dolu diyor. Bunu sileceğiz, yapacak bir şey yok. Gerçi işe yaramıyor artık arkadaşlar. Ee, toprak ejderhasını çıkarttım buraya. Çıkmadı tekrar. Bakın yumurta çıkartacağız. Ya, yani yapacağımız tek şey bu. Acaba havuz dolu mu? Yani boş mu daha doğrusu? Eğer olmazsa ben taşla yapacağım arkadaşlar. İki tane daha çıkartıyorum. Eğer olmazsa taşla yapacağım. Sizin taşınız yoksa siz böyle yapmaya devam edin arkadaşlar. Taş vermek zorunda kalacağım çünkü. Eğer olmazsa sonra arkadaşlar, olmazsa artık taş vereceğim. Taş veriyoruz. Yapacak bir şey yok. Basıyoruz ve bitiriyoruz. Altın topla diyor. Bakın iyi ki altınları toplamamışım. Aa, havuzu alt, altı tane varmış havuzda. Neyse şimdi birazdan size göstereceğim. Arenaya girelim. Şimdi bu bu şey rakip zormuş. Daha deminki rakip zormuş, söyleyemedim. Ya max gücün bu mu senin ya? Çocuk ruhlusun bir de ya.
Bak bunun hasarı daha fazla nedense. Normal şey çocuk ruhlu ejderhanın şeyinden daha fazla. Oo, karşıda kahraman var. Bittik biz. Bittik. Hasarı çok fazla onun. Hipnoz yapalım. Onun hasarı daha fazla. Biz bittik bittik. Çok da, çok da bit, bitmiş gibi değiliz ama. Oho. Tamam. Bundan sonrakiler kolay gibi yani. Yani o da. Öldü ejderhamız öldü. Tek at şuna, atamadın. Oo, kıl payı kurtuldu. Kurtuldu bu arada. Seviye atladık. Rütbe atladık daha doğrusu. Aynı şey. Şimdi arkadaşlar ben size nasıl kasıldığımı göstereceğim. Bir dakika. Bunu yükseltelim. Acaba seviye atlar mıyız? Neyse denemeyelim, boş verin. Aa, yüz tane şeyimiz varmış. bir milyon da buradan gelecek. iki yüz versek mi? Gerek yok şu an. Tamam arkadaşlar, ben videoyu durduracağım şimdi. Hemen nasıl şey yaptığımı göstereceğim size arkadaşlar.